Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum azvacan liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Ya ashabi, hubbibe ileyye min dünyakum selâsun, et-tibu ve'n-nisâ'u ve cu'ilet kurratu ayni fis-salâh. Sadaka Resulullah ev kemâ gâl aleyhissalâtu vesselâm. Ya İlahel alemin, bizler için, müminler için bayram mesabesinde bulunan Cuma gününde bulunuyoruz. Bu vesileyle kalplerimizi iman nuru ve Kur'an nuru ile münevver eyle. İçimizi ve dışımızı bir eyle. Zahir ve batınımızı ıslah eyle. Akaid-i İslamiye'yi olduğu gibi kabullenip son nefeste kelime-i şehadet ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek bu dünyadan göçmek, cennete girmek, cemalullah'a ermek, Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmek ve doya doya seyreylemek cümlemize nasip ve müyesser eyle. Özellikle böyle mübarek zamanlarda, mübarek mekanlarda, Ravza'da, Kabe'de yapılıp da arşına yükselen, kabul edilen dualarla birlikte acizane bizim de duamızı kabul ve karin eyle. Amin, amin, amin ya mu'in ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Aziz ihvani din, muhterem din kardeşlerim, bilindiği gibi milletleri meydana getiren toplumlar, toplumları meydana getiren aileler, aileleri de meydana getiren fertlerdir, bireylerdir. Aile, erkek ve kadın, anne ve baba ve çocuklardan müteşekkir, huzurlu, kutlu ve mutlu bir yuvadır, bir çatıdır.
Bunlar arasındaki, yani aileyi meydana getiren anne ve baba, erkek ve kadın, daha doğrusu bu bireyler arasındaki münasebetleri Kur'an Mucizül Beyan, meveddet ve rahmet kavramları üzerine oturtmuştur. Nitekim serlevha olarak okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Estağfirullah, Bismillah ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Meveddet sıcak bir ilgi, sıcak bir alaka, sevgi, saygı. Rahmet karşılıklı olarak aile fertlerinin, eşlerin, erkek ve kadının karşılıklı olarak haklarına saygı göstermeleri ve en önemlisi de sıcak ilgi. Kur'an söylüyor bunu. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Meveddet, sıcak ilgi, sevgi. E gerçekten yüce yaratıcı Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden birisi de El-Vedud, yani çok seven ve çok sevilen anlamıyla doksan dokuz isminden birisi El-Vedud ismidir değerli kardeşlerim. Eşrefi mahluk olarak yaratılan bir birey, bir insan olarak şöyle çevremize baktığımız zaman işimizde, caddede, sokakta, evimizde, bağımızda veya bahçemizde her şeyin sevgi üzerine yaratıldığı ve sevgi terennüm ettiğini görmekteyiz değerli kardeşlerim. Suların şırıltısı, rüzgarların uğultusu ve o böceklerin, kuşların ötüşünde, namelerinde, her birinde anlayan için sevgi vardır değerli kardeşlerim. Gerçekten güllerin, o sümbüllerin, o çiçeklerin, güllerin, o toprağı yarmak suretiyle tohumunu çatlatması, filizlenmesi, büyümesi ve gelişmesi, olgunlaşması hep sevginin eseridir değerli kardeşlerim. Gerçekten sevgi Gerektiğinde gönüllerde öyle izler bırakır ki insan, hele Allah'a inanan, Allah'ın emrini yerine getiren son peygamber, Allah'ın Resulü, gönüllerin safası, Allah'ın Muhammed Mustafa'sı aleyhissalatu vesselam Efendimizin yolunda olan müminleri, insanları gerektiğinde yurtlarını terk ettirir, yuvalarını terk ettirir. Nitekim öyle olmadı mı? Allah sevgisinden dolayı, peygamber sevgisinden dolayı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aşkından dolayı Efendimiz Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye göç etme, hicret izni verdiği zaman o ashab-ı kiram Allah sevgisi, Muhammed sevgisi sebebiyle bağını, bahçesini, dükkanını bıraktı, gerektiğinde inanmayan aile fertlerini bıraktı, sırf Allah rızası için ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini sevmesinden dolayı o dört yüz elli kilometrelik mesafedeki şu anda Gül Muhammed'in ravzasında yattığı Medine-i Münevvere'ye hicret etmediler mi, göçmediler mi? Bunun nedeni, sebebi tamamen sevgi iksiridir değerli kardeşlerim. Gerçekten öyledir. Gerektiğinde inanan insan, inanan mümin o sevgi uğruna vatanımı seviyor, milletimi seviyor, Allah'ımı seviyor, peygamberi, ırzı, namusu, sancağı her şeyi için yurdunu, yuvasını terk eder ve gerektiğinde canını verir, kanını verir. Ta Bedir'den, Uhud'dan yakın tarihimizde, tarihten okuduğumuz veyahut da müşahede ettiğimiz her gün Kurtuluş Savaşı'na, Çanakkale'ye kadar gerçekten o inananlar, iman edenler, vatan sevgisiyle, Allah sevgisiyle kalbi dolu olanlar gerektiğinde canlarını vermişler, kanlarını vermişler. Çünkü onlar o cephede öyle diyorlar. Allah'a öyle inanmışlar ki, Resulüne öyle inanmışlar ki, hubbul vatanı minel iman, vatan sevgisi imandandır fehvasınca canını seve seve vermişlerdir.